Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Azerbaycan mutfağından renkli dolma, diğer ismiyle üç bacı dolması hazırlayacağız. Özellikle de yaz aylarında vazgeçilmeziniz olacak, sofranızın baş tacı edeceğiniz nefis bir ana yemektir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor ve hemen tarife başlıyorum. Öncelikle kıymayı güzelce kavurmanız lazım. Gördüğünüz üzere ben önce bol yağlı kıymayı ekledim tavaya, ardından yağsız döş kıymadan ilave ettim ki yağ dengelenmiş olsun. Kıymanın yağlı olması bu tarif için özellikle çok çok önemli. Biliyorsunuz zaten dolmalarda ekstra daha yağlı bir kıyma kullanılır. Ama bu tarifte dediğim gibi etin biraz yumuşak düşmesi, iç harcımızın güzel olması için yağlı olması lazım. Eğer kıymanız yağsız ise mutlaka içerisine buzluktan çıkardığınız kuyruk yağını rendeleyin. O da yoksa elinizde bolca tereyağı ilave etmeyi unutmayınız. Kıymayı güzelce kavurduktan sonra, yani rengi tamamen değişip suyunu çektikten sonra üzerine 2-3 adet orta boylarda doğranmış soğan ekleyelim. Soğanı robottan geçirmedim, çok fazla sulanmasın diye küçük doğrayıcıyla incecik doğradım. Eğer tahtanın üzerinde doğrayacaksanız da olabildiğince inceltmeye, çok fazla dişe getirmemeye ama ezmemeye de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu esnada isteğe bağlı domateslerin içerisinden çıkan domatesleri ekleyebilirsiniz. Ben daha sonra üzerinde kullanacağım için içerisine ilave etmedim.
Son olarak baharatları ve taze yeşillikleri ekledim ve güzelce karıştırıp ocağı kapatıyorum.
Bu arada ben baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ve çok az kekik ekledim. Kekik özellikle yağlı etlerde kullanmayı seviyorum. Hani tansiyon sıkıntısı yaşatmasın diye, biliyorsunuz ki mutfakta her şeyin aslında kullanımında bir amaç vardır. Bir doğası, bir kimyası vardır. Orijinalinde dediğim gibi kullanılmaz ama ben kullanmayı seviyorum. Siz de seviyorsanız çok az da olsa eklemenizi tavsiye ederim. Olmazsa olmaz yeşilliğimiz ise beyaz reyhandır. Beyaz reyhan yoksa elinizde fesleğen kullanabilirsiniz. O da yoksa kırmızı reyhan kullanın. O da yoksa artık <laughs> bir şeylerle yani idare edebilirsiniz. Kuru reyhan satılıyor, onu da kullanabilirsiniz. Ancak dediğim gibi tarifin orijinali reyhansız pek de güzel olmuyor açıkçası. Şimdi sebzelerimizi hazırlayalım. Öncelikle şunu söylemek isterim. Yine orijinal tarife baktığımızda, yani biz Azerbaycan'da yaparken birazcık daha küçük patlıcan tercih ediyoruz. Ama Türkiye'de küçücük patlıcanlar bulmak gerçekten çok zor. Özellikle büyük şehirlerde. Ben de pazarda olabilen şekilde, yani olabildiğince küçük patlıcanları seçmeye çalıştım ama biraz yine de büyük oldu. Yani elinizde varsa olabildiğince küçük patlıcan tercih etmenizi tavsiye ederim. Patlıcanların başlarını kestim. Üzerinden bir çizik attım derince. Daha sonra hepsini bir kenara aldım. Domatesleri en sona ayırdım. Ve biberlerin uç kısmını şöyle kestikten sonra Baş kısmından böyle incecik bir şekilde kapak şeklinde kesiyorum ama tamamını kesmiyorum. Yarım ay şeklinde bırakıp içini de çıkarıyorum. Yerken dişe gelmesi pek hoş olmayacağından özellikle biberlerin içerisini güzel temizlemeyi ihmal etmeyin derim. Hatta gerekirse eğer güzel temizlenmediyse, yani rahatça içerisini çıkaramadıysanız mutlaka sudan geçirmenizi tavsiye ederim. Şimdi son olarak domatesleri hazırlayalım. Şu anda mevsimi tam da çok lezzetli açıkçası pembe domatesler. Ama bu tarif için pembe domates pek iyi değil, dağılabileceğinden tavsiye etmem. Özellikle bu şekilde salkım domatesler birazcık sert olanından tercih etmenizi tavsiye ederim. Ben genelde böyle uç kısmından kesip o şekilde kapak yaparım. Diğerleri neden baştan kestik? Yani özellikle biberleri niye başından kestik bunları ucundan derseniz. Şimdi domatesleri pişirdiğimizde alt kısmı birazcık sert kalır genelde. Uç kısmı ise çabuk pişer. Diğer tarafına koyduğumuzda dağılma ihtimali yüksek oluyor. O yüzden ben genelde uç kısmını kesip alt kısmını, yani sapa yakın olan kısmını alta koymayı tercih ediyorum. Sizlere de tavsiyem bu şekilde ama dediğim gibi bazı insanlar diğer şekilde de hazırlıyorlar. Yani açıkçası elinize hangisi yatkınsa öyle yapın ama ben dediğimi de denedikten sonra anlayacaksınız. Şöyle içlerini çıkartırken de özellikle sulu olan kısımlarını tamamen çıkarmayı unutmayın. Etli kısmını tamamını çıkarmanıza gerek yok. Ama su kısmı güzelce çıkmalı, güzelce temizlenmeli. Aklınızda bulunsun. Zaten kaşıkla çok kolay bir şekilde çıkıyor. Hiç sizleri yormayacak. Burada böyle uzun uzun gösteriyorum çünkü daha önce hiç denememiş olanlar eminim çok. O yüzden detaylıca anlatmak istedim. Şöyle içlerinden çıkanları da hemen bir el doğrayıcısının içerisine aldım. Bu şekilde doğrayıcıdan geçirdim. Blender'dan da geçirebilirsiniz. Direkt elinizle doğrayıp o şekilde de üzerine ilave edebilirsiniz. Ama pürüzsüz kıvam için özellikle geçirmenizi, yani robottan geçirmenizi tavsiye ederim. Şöyle bir domates suyu hazırladım. Hemen bir kenara aldım. Şimdi patlıcanları yağın içerisinde terletme usulüyle güzelce kızartıyorum. Burada kısa video çekimi de yaptığım için ocağı kullanmayı tercih etmedim. Hepsini aynı anda aynı şekilde göstermek istediğim için sürekli tencereyi ocağa alıp tekrardan ocaktan <laughs> alıp burada çekim yapmaya çalıştım. Bu şekilde devam ettim. Yani şu anda ocak yok ama ocaktan alıp çekiyorum. Aklınızda bulunsun. Tencerenin kapağını kapatıyoruz kısık ayarda. Şöyle yavaşça bir tarafları kızarıp diğer tarafı da yumuşayana kadar güzelce patlıcanları pişirdim. Özellikle bu yöntemi denemenizi tavsiye ederim. Daha da lezzetli oluyor. Ben diğer şekilde patlıcanı pek maalesef sevemiyorum. Diğer yöntemlerle yaptığımızda yemeğin suyunun rengi birazcık değişiyor. Hoş olmayan bir görüntü oluşuyor açıkçası. Hem de bana göre birazcık sert kalıyor. Ancak bu yöntemle yaptığımda ben daha çok seviyorum. Sizler için de hangi yöntem uygunsa onu deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi orijinal tarif evet ama yöreden yöreye de bu yapım aşaması,
Şekilleri, tekniği, her şeyi değişiyor. Nasıl Türkiye'de mantı her yerde yapılır, bir yerde Sivas mantısı, bir yerde işte Kayseri mantısı deriz. Onun gibi bir şey düşünebilirsiniz. Ben de sizlerle kendi yöntemimi paylaşıyorum.
Şimdi şöyle bir baharat karışımı hazırladım.
Bunun içerisinde toz kırmızı biber, karabiber, tuz ve de çok az miktarda zerdeçal var. Hepsini karıştırdıktan sonra sebzelerin içerisine böyle gezdirdim. Parmağınızla her tarafına güzelce yedirebilirsiniz. O şekilde de yani böyle üzerine eklemeniz de yeterli olacaktır. Bunu teyzemden öğrenmiştim. Onun da ellerinden öpüyorum <laughs> buradan. Ve yıllardır hep onun yöntemiyle, bu yöntemle yapıyorum. Gerçekten böyle yaptığımızda lezzetinin daha da güzel olduğunu düşünüyorum. Sizler normal biber dolması veya patlıcan musakka falan yaparken nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben Türkiye'de de bu yöntemi kullanan birçok kişiyi gördüm gerçekten. Evet, hani içerisinde kullandığımız içlikte de baharat var, sonradan da ekliyoruz falan ama gerçekten bu yöntemle sebzelerin daha bir lezzetli olduğunu özellikle düşünüyorum. Son olarak gördüğünüz gibi tümünün içerisini güzelce kıymalı harcımızla dolduralım. Bu harcın içerisine yöreden yöreye çok az miktarda pirinç ekleyenler var ve nohut ilave edenler var. Ben nohutlu açıkçası daha çok seviyorum. Nohutu önceden güzelce haşlayıp sonra ikiye kırıp üzerindeki o ince kabuğu çıkardıktan sonra bir çay bardağı kadar eklenebilir. Çok lezzetli oluyor. Ama bu sefer kullanmak istemedim açıkçası. Sadece kıymalı hazırlamak istedim. Şöyle tamamını içerisini güzelce doldurduktan sonra uygun bir tepsinin içerisine diziyorum. Ben çok fazla yaptım çünkü bizim ailemizde çok seviliyor gerçekten ve ertesi güne neredeyse hiç kalmıyor. O yüzden böyle bayağı büyük bir tepsiyle hazırladım. Sizler isterseniz malzeme listesini yarıya indirerek daha az da hazırlayabilirsiniz. Yani küçük tencerelerde de pişirebilirsiniz. Bu şekilde hazır oldu. Şimdi üzerine domateslerin içerisinden çıkan o sulu kısmı rondoda geçirmiştik. Onu ekliyorum. İsteğe bağlı içerisine birazcık da salça ekleyip o şekilde de ilave edebilirsiniz. Ancak Azerbaycan mutfağında gereksiz, yani çok fazla salça kullanımı yok açıkçası. Özellikle bu şekilde domates varsa eğer bence salçaya da gerek yok. Böyle ocağa aldım. Üzerine diğer fırın tepsisini kapattım. Kısık ayarda güzelce sebzelerin tamamen rengi değişene kadar pişirdim. Bu aşamada üzerine tereyağı da koydum. Normal yağ eklemedim. Yani isteğe bağlı sıvı yağ ilave edilebilir. Etin kendi yağı içerisinde yeterli geldi ve üzerine de tereyağı koydum. Son aşamada ise yani tamamen piştiğini düşündüğümden sonra fırına gönderdim. Üzerleri biraz kızardı. Suyu da biraz çekilmiş oldu. Yani tam yağına düştü. Güzel olduğunu düşündüğümde hemen fırından aldım ve hemen servis için hazırlıyorum.
Öncelikle ilk sıcaklığının geçmesini bekledim çünkü bayağı bir sıcaktı. Ardından hemen servis tabağına alıp sizlere yakından da göstereceğim. Keşke hepinize ikram edebilsem. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi başta da söylediğim gibi tavsiye ediyorum. Eğer tarifimi denerseniz, denedikten sonra deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen. Daha önce tattıysanız, tatma fırsatınız olduysa veya yediyseniz, yaptıysanız da yorumda belirtirseniz çok çok sevinirim. Aslında Türkiye'deki biber dolmalarına çok benziyor ama etin yoğunluğu, sebzelerin farklı şekillerde hazırlanışı falan birazcık daha lezzeti değiştirdiğini düşünüyorum. Her haliyle güzel elbette ama ben de bir Azerbaycanlı olarak bu halini çok daha fazla seviyorum açıkçası. Genelde sarımsak yoğurtla veya normal sade yoğurtla servis edilir. Ben böyle kendi hazırladığım güzel bir yoğurdum vardı. Onunla lavaşın arasına koyup yemeyi tercih ettim. Tam da eski günlerde olduğu gibi. Eğer beni takip ediyorsanız şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Takip etmiyorsanız ilk kez bu videoda karşılaştıysak da kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Yeni videolarım için ise bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.